Tirebolu 42 Çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hızlı bir Galatasaray turu yapacağız. Son 24 saate yansıyan haberler, bazı oyuncularla ilgili son dakika gelişmelerini de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ve bazı yeni bilgileri de iletme gayreti içerisine gireceğim. Hemen sözü uzatmadan başlamak istiyorum. Elias Jelert'le başlayalım. İlginçtir, Elias Jelert gerçekten de çok büyük bir maliyetle Galatasaray'a geldi. Ama Avrupa'da piyasası olan bir oyuncu. Dikkat çekti, benim de dikkatimi çekti. Bundesliga'dan teklif var. Sky Sport'un haberine göre Wolfsburg oyuncuyu istiyor ki 35 maç bir golü var ama hani bu 35 maçta sürenin ne kadar düşük olduğunu söylememe bile gerek yok diye düşünüyorum. Leroy Sane ile ilgili bir haberimiz var. Ondan bahsedelim. Tabii ki Galatasaray çok erken bir tırnak içerisinde bombayı patlattı. Leroy Sane uluslararası bir şirket tarafından sigorta ettirildi. Niye sigorta ettirildi? Hemen onu da söyleyelim. Çünkü Dünya Kulüpler Kupası'nda Bayern Münih forması giyecek ve bu süreç içerisinde bir sakatlık meydana gelirse maliyeti tamamen sigorta şirketi tarafından karşılanacak. Bunu söyleyelim ve kendisi de şöyle bir açıklama yaptı. Galatasaray mutluluktur dedi Türkiye'den ayrılırken. Evet, şöyle devam edelim. Kaleci konusuna bir ayrı parantez açacağım ama yine içeriden birkaç haberle devam edelim. Muslera 1,5 yıllık yani 18 aylık bir sözleşme yapıyor. Tahmin edildiği gibi Peñarol değil, ülkesi değil, Arjantin'den Estudiantes'e gitme durumu söz konusu ve kendisine yapılan teklifi de kabul etti. 1,5 yıl boyunca da Estudiantes formasını giyecek gibi görünüyor. Tabii imza atılmadığı için net cümle söylemiyoruz ama anladığımız kadarıyla gelişmelerin bu paralelde ilerlediğini söyleyebiliriz. Sacha Boey dönüş hazırlığında bekliyor. Yani kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Sacha Boey tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Oyuncu net bir şekilde Galatasaray'a dönmek istiyor ve zaten Galatasaray'a döndüğü takdirde sağ kanatta çözümlenmiş oluyor. Zaten Jelert gidecek. Sacha Boey geldiği andan itibaren orası Kaan Ayhan'la da takviye yapılırsa sorun tamamen ortadan kalkmış olacak. Böyle bir durum söz konusu. Kaleci konusundaki belirsizlik yoğun bir şekilde devam ediyor. Ondan bahsedeceğim. Ve bugün Abdullah Kavukçu'nun açıklamaları var. İlkay ve Bernardo Silva ile ilgili onları da sizlerle paylaşma gayreti içerisine gireceğim. Barış Alper'in gideceği takımla ilgili de bazı gelişmeler var. Onları da sizlerle paylaşalım. Barış Alper de şöyle bir durum var. Avrupa'ya gidecek gibi görünüyor. Hemen onu söyleyelim. Şuradan bir isim daha bakacağım. Ondan sonra sizinle konuşacağım. Çünkü Galatasaray'a bir ismi teklif ediyorlar. O ismin enteresan bir özelliği var. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi şöyle ben devam edeyim. Barış Alper gideceği takım netleşiyor demiştim. Leipzig istiyor oyuncuyu. Ama Galatasaray'da diyor ki tamam verebiliriz. Yani zaten oyuncu da biliyorsunuz gitmek istiyordu. Verebiliriz ama 30 milyon euro ikinci satıştan da pay istiyoruz diyorlar. Bu da gerçekten dikkat çekici bir nokta. Yani ciddi bir maliyet anlamına geliyor. Şimdi niye açtım? Çok enteresan bir gelişme var. Türkiye'ye gidiyor diye bir haber yayınlandı. El Nasr'ın oyuncusu Jhon Duran. Bu noktaya nasıl gelindi? Hemen ondan bahsedelim. Böyle gelinmesinin sebebi şu. Oyuncuyu Türkiye'de Fenerbahçe, Galatasaray, hatta Beşiktaş takımlarına teklif edildi oyuncu. Bir sol ayaklı santrofor. Şimdi şöyle söyleyelim, 77 milyon euro gibi çılgın bir rakamla Aston Villa'dan El Nasr'a gelmişti Jhon Duran. Ama burada da 47 maçta 24 gol attı. Yani 108 dakikada bir gol atan oyuncu 2587 dakikada süre aldı. Ama dikkat çekici bir nokta, 35 milyon euroya indi değeri, öyle söyleyebiliriz. Yani şu andaki güncel piyasa değeri böyle. Tabii işte bu o coğrafyaya gidince bu tür durumlarla karşı karşıya kalınması mümkün. 21 yaşında genç bir oyuncu. Yani Galatasaray eğer yabancı kontenjanında bir sıkıntı yaşamazsa neden olmasın, böyle bir seçeneği kullanabilir. Onu özellikle söyleyelim. Şöyle devam edelim. Dedik ki kaleci meselesi. Önce şu İlkay ve Bernardo Silva meselesini çözmeye çalışalım. İlkay zaten Her şey bitti. Haber bekliyor diyoruz. Şimdi Abdullah Kavukçu bir açıklama yaptı. Bizim planımızda bulunmuyor diyor. Şimdi ben bizzat kendim tanığım. Bu konunun onların planında olduğunu net bir şekilde biliyorum. Galatasaray'ın planında vardı. Genel anlamda şu tür gelişmeler oluyor. Bir transferle ilgili hamleyi yapıyorsunuz. Sonrasında da biraz kamuoyunun tepkisini de ölçmeye gayret ediyorsunuz. Şu anda İlkay'ı isteyenlerden daha fazla istemeyenler var. Galatasaray'da bu konuda bir pozisyon almış durumda. Yoksa görüşmeler yapıldı. Geldi oyuncu Kemerburgaz'da bir villa baktı. Yani fiyat 7 milyon euro civarında bir ön anlaşma yapıldı. Galatasaray bunun 5 milyonunu verecek. Yani bu kadar hayali bir şey olmaz. Ama sonuç itibariyle planımızda bulunmuyor diyor. Büyük bir olasılıkla Galatasaray camiasının tepkisini dikkate aldı Galatasaray yönetimi ve şimdi böyle bir karar aldı. Bernardo Silva da gündemimizde yok diyor. Buradaki strateji daha farklı olabilir. Yani oyuncuyu gündeminize almış olmanız, Fenerbahçe ile rekabet haline girmeniz, oyuncunun transferi, belki de Fenerbahçe'nin daha yüksek bir parayla daha yakın olduğunu düşünmeniz gibi birçok şey olabilir. Ya da fiyatı artmasın diye talip olmamış olabilirsiniz. Bu da bir seçenek ama netice itibariyle böyle bir gelişmenin olduğunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hemen şöyle devam edeyim. Milan Skriniar, yani stoper transferindeki gelişmeyi sizlerle paylaşayım. Milan Skriniar'a yani Avrupa basını ciddi bir şekilde, hani ben çok fazla inanmadım ama Avrupa basını ciddi bir şekilde Milan Skriniar'ın Galatasaray'a yakın olduğunu yazıyorlar. Fenerbahçe'de Mario Branco'nun gidişiyle oyuncunun Fenerbahçe'ye olan ilgisinin azaldığı noktasını söylememiz gerekiyor. Onu özellikle vurgulayalım. Hakan Çalhanoğlu konusundan bahsedeceğim ama bu arada bir önemli, daha doğrusu bir stoper konusundaki önemli birkaç gelişme daha var. Aymeric Laporte da yine Galatasaray'ın gündeminde, El Nasr'ın oyuncusu, 31 yaşında. Tabii Aymeric Laporte Milan Skriniar'a göre daha önemli. Neden önemli derseniz, İspanyol milli oyuncunun sol stoper olması çok önemli avantaj. Davinson Abdülkerim, ya Şampiyonlar Ligi için Abdülkerim'de bir sıkıntı yaşadığınızda sol stoper olarak Aymeric Laporte gibi İspanya milli takımında çok önemli görevler üstlenmiş bir oyuncuyu oynatma şansına sahip olabilirsiniz. Ve santrofor transferinde de şöyle bakıyorum, stoper transferinde başka ismimiz var mıydı?
yok. Başka ismimiz yok. Bu iki oyuncu üzerine odaklanılmış durumda. Hemen şöyle devam edelim. Jonathan David. Jonathan David bir tavır koydu. Diyor ki Türkiye'ye gideceksem sadece Galatasaray'da oynarım diyor. Oysa oyuncuyu Fenerbahçe'de istiyor. Aslında Beşiktaş da istedi ama rakamlar çok yüksek. Çünkü imza parasını 15 milyon euro imza parası istiyor. 10 milyon artı maaş istiyor. Yıllık maaş tabii ki istiyor. Bu da ciddi sıkıntı. Tabii bir de özelliği de kısa, çabuk oyuncu. Geçen sezonda 37 gole doğrudan tesir etti. 25 gol 12 asistle Jonathan David de özel bir oyuncu. Onu da söylememiz gerekiyor. Hakan Çalhanoğlu'na geçmeden önce hemen şu kaleci meselesine bakalım. Alisson Becker'den ben zaten hiç olacağına ihtimal vermiyordum. Sky Sport'a göre olumsuz haber geldi. Yani olmuyor. Emiliano Martinez'de de Aston Villa'dan ayrılıyor fakat Manchester United çok fazla istekli. Oyuncu da adada kalma yönünde çok ağır basan bir duygusu var. Dolayısıyla bu işte biraz çetrefil ama Ter Stegen konusunda önemli bir hamle yapılabilir. 33 yaşındaki kaleci neden önemli bir hamle olabilir? Joan Garcia'yı transfer etti. 25 milyon euroluk çıkış maddesini kullanıp Barcelona transfer etti. Elinde de Szczesny var. Üçüncü kaleci, yani yeni gelen kaleci de 25 milyon euroya alındı. Dolayısıyla Ter Stegen boşa çıkabilir. Sanki Ter Stegen biraz daha öne çıkmış gibi. Sizler de ne düşünüyorsunuz onu da söyleyebilirsiniz. Ve Osimhen'e göre, Osimhen'in durumuna göre de Hakan Çalhanoğlu'nun durumu belirlenecek. Çünkü Hakan Çalhanoğlu için Inter 30 milyon euro istiyor. Galatasaray 3 taksitte ödeyelim dedi. Şu an için bir olumlu ya da olumsuz yanıt almadı. 10 milyon euro maaş vermeye de razı. Tabii ki Osimhen olursa bu rakamı nasıl öder onu bilmiyoruz. Ama Galatasaray'da Dursun Özbek bizzat bu transferi bitirmek için çaba sarf ediyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.